F A Bilişim Amatör Sporu sunar.
Ben Hasan Mert Kızıl, yirmi yedi yaşındayım. Kickboksa ilk olarak iki bin on bir yılında başladım. Bu bir tesadüf eseri oldu. Önceden ben basketbol oynuyordum Muratpaşa Belediyesi'nde. Ee, çok yetenekli değildim. Bunu görebiliyordum. Antrenörüm de görüyordu. Ee, yedeklerdeydim. Ee, daha sonra ayağım sakatlandı basketbol oynarken. Ben de basketbola çok gitmek istemedim ama spordan da kopmak istemedim. Her genç gibi ben de biraz kas yapmak istiyordum o yaşlarda. Fitness salonları araştırmaya başladım. İnternette yazdığım bir spor salonuna görüşmeye gittim. Gitmiş olduğum salon el değiştirmiş. E, fitness'tan ziyade kickbox yapmış. E, hocam da bana dedi ki sen gel yine burada toparlarsın. Biraz kil-, kiloluydum, kilo verirsin dedi, kas yaparsın dedi. Ben de o, o vesileyle ilk defa kickboxla tanıştım. E, kickbox'a başlamış oldum. O yaşlarda aslında biraz boşluktaydım. Bilgisayar muhasebe okuyordum lisedeyken. Nereye gidecektim bunu da hep düşünüyordum. Yani hayatım ne yöne evrilecek, ne meslek yapacağım, ne olacağım diye. Ee, bir gün hocamla konuşurken kulak misafiri oldum. Bu sporda milli sporcu olabilirsiniz, üniversiteye gidebilirsiniz, üniversitede burs alabilirsiniz. Sizin hayatınızı değiştirdi, değiştirir dedi. Ve benim orada kafamda, e, planımı kurdum açıkça. Hocama söyledim. Hocam dedim ben, e, yarışmalara katılmak istiyorum. E, beni hazırlayabilir misiniz dedim. O şekilde yarışmalara başladım. İlk gitmiş olduğum turnuvada hakkım yenildiğini düşünüyorum. E, maçı kaybettim. iki bin on iki Trabzon'a gitmiştik. Trabzon'dan döndükten sonra lise sondu. Benim için çok zor bir dönemdi. Staj vardı, e, dershane vardı, üniversite hazırlığı vardı. Bir yandan spora gidiyordum.
E, bunların içinde böyle çok sıkışmıştım ve ben çıkışı sporda buldum ve tamamen kendimi spora adadım, odaklandım. Günde neredeyse dört antrenman yapıyordum. Sabah beşte altıda kalkıp koşuya gidiyordum. Akşam salona antrenmana gidiyordum. Antrenman bittikten sonra yine salonda kalıp fazladan çalışmalar yapıyordum. Ee, odağım sadece Denizli'de yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'ydı. Çünkü son senemdi gençlerde. on sekiz yaşındaydım ve tek bir atış hakkım vardı. Tek bir şansım vardı. Ee, bunu çok iyi kullanmak zorundaydım. Antrenmanlarla altını çok iyi doldurdum. Ateş gibi hissediyordum, hissediyordum kendimi. Denizli'ye gittik. Türkiye Şampiyonası'nda kurallar çekildi. Bir günde dört maç yaptım ve yarı final maçım kilonun milli sporcusuydu. O kilonun şampiyonuydu ve hayatımı değiştiren benim tek bir tekme oldu. Yarı final maçında gerideyim. iki bir, son saniye çocuğa bir tekme attım. bir bir, diğer hakem de gördü o attığım tekmeyi ve puanı bana bastılar. Ee, orada hayatım değişti. Final maçını da kazandım ve o sene milli takıma gittim. Ee, iki bin on üç yılında Polonya'ya gittik milli takımla birlikte. Milli takıma gittim ve milli takım adına yarışmaya katıldım. Orada da Avrupa üçüncüsü oldum. İlk milli takım tecrübem olduğu için, e, güzel bir başarı elde ettim. Bir madalya almıştım. Bu beni çok mutlu etti. Ee, daha sonra millilik belgemi aldım ve Akdeniz Üniversitesi'ne başvuruda bulundum. Spor Akademisi'ne girebilmek için beden eğitimi öğretmenliği bölümünü seçtim. Ee, ama şöyle de bir tesadüf var. Millilik kontenjanından değil, kendi, e, üniversite sınavında almış olduğum puanla okula girdim. Ee, daha sonra üniversite tamamen hayatımı farklı bir yere çevirdi benim. Çünkü okulda almış olduğumuz dersler, öğretmenlerimizin bize kattıkları, e, orada yapmış olduğum işin daha da derinine indim. Kulüp bazında ilk başta, e, Akaspor Kulübü'nde ben bu spora başladım. Hocam Ahmet Karakaş'tır. Buradan ona da selam göndermek istiyorum. E, daha sonra iki bin on yedi yılında bir tesadüf eseri, e, Muratpaşa Belediyesi'ne, e, başvuruda bulundum. Başta belediye, belediyemizden bir milli sporcu olarak destek istemiştim. Sağ olsun, e, Ümit Başkanımız spora ve sporcuya çok destek veriyor, önem veriyor. Özellikle bireysel sporlara da çok destek veriyor. Kendisi, e, milli sporcu olduğumdan dolayı bana desteklerini, e, kulüp bazında sundular. Ben maçlara giderken, e, yol harcırahı, işte konaklamam, e, maçlarda almış olduğum şampiyonlukları ödüllendirdiler. E, bu şekilde bana destek olmaya başladılar ve ben iki bin on dokuz yılında, e, Muratpaşa Belediye Spor Kulübü'ne transfer oldum ve o yıldan beri de Muratpaşa Belediye Spor Kulübü adına yarışmalara katılıyorum.
Almış olduğum en önemli başarı şu ana kadar kariyerimin en iyi başarısı Avrupa şampiyonu oldum. Milli takım bazında ülkemizi temsil ettim ve Avrupa şampiyonu oldum.
Yıllarını söyleseler.
iki bin yirmi iki, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi ikide Antalya'da yapılan, e, Kickbox Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oldum. Daha sonra iki bin on beşte büyüklerde İrlanda'da dünya üçüncülüğümü, ilk dünya derecemi almıştım. iki bin on yedide yine Macaristan'da yapılan dünya şampiyonasında dünya üçüncülüğümü aldım. E, iki bin on sekizde Avrupa, e, Şampiyonası'na yine katıldık. Orada Slovenya'daydık. Slovenya'da Avrupa ikincisi oldum. Finalde yenilmiştim. E, gençlerde iki bin on üçte katıldım demiştim. Polonya'da o yıl Avrupa üçüncülük derecemi aldım. Daha sonra ülkemizde düze-, düzenlenen bir sürü, e, ulusal ve, e, uluslararası maçlar yapıldı. on yedi kez Türkiye şampiyonu oldum. E, bazı üniversiteler arası şampiyonalara katıldım. Akdeniz Üniversitesi'ni temsilen orada şampiyon oldum. E, ülkemizde düzenlenen son iki Dünya Kupası'nda, e, Dünya Kupası şampiyonu oldum. iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında düzenlenen Avrupa Kupalarında Avrupa Kupası şampiyonu oldum. E, iki bin on dört, on beş ve on altı yıllarında düzenlenen ulusal, uluslararası Akdeniz turnuvalarında, e, yine şampiyon oldum ve kırka yakın madalya kazanmış bulunmaktayım şu anda. E, bundan sonraki hedeflerim olimpiyatlar. E, kickbox şu anda olimpik olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarına, e, kota alma durumu var. E, bu kotadaki üç branştan birisi kickbox. E, kickbox'un şöyle bir artısı da var. Son zamanlarda çok popüler bir spor haline geldi. E, çocuklar, yetişkinler, yediden yetmişe herkes bu sporu yapmak istiyor ve yapıyor. Nedeni de çok stres atıyorlar, kendilerini korumayı öğreniyor, öğreniyorlar. Çünkü kendini korumayı bilmek temel bir ihtiyaçtır. E, bu tercih meselesi olmamalı. İnsanlar doğru yumruk atmayı, doğru tekme atmayı, bunları nasıl savunması gerektiğini bilmeli, bilmeli diye düşünüyorum. Ee, anne babalar da bilinçlenerek bunun farkına varıyorlar. Ee, kickbox sporlarına veya diğer savunma sporlarına çocuklarını yönlendiriyorlar. Ee, benim de hedefim kickboksu daha popüler hale getirmek ve daha yirmi yedi yaşındayım. Sporu bırakmadan olimpiyatlarda katılmak, gerekirse olimpiyat madalyası, bir altın madalya her sporcunun top hayali odur yani. Bir olimpiyat altın madalyası, bunu kazanmak ve ülkeme böyle bir büyük başarı getirmek istiyorum. Kariyerim anlamında da bu başarı benim için son nokta olacaktır.
Salonumu neden e, kurdum? Öncelikle ben bu spora tesadüfen başladım demiştim ve bu sporun benim hayatımı nasıl değiştirdiğini e, büyüdükçe fark ettim. Nasıl fark ettim? Ben bu spora başlamamış olsaydım e, bilgisayar muhasebe okuyordum. E, sporla sakatlandım deyip bırakacaktım. Basketboldan sonra spor sakatlıyor, işte yaralandırıyor, bana zararı oldu deyip bırakacaktım ama kickbox benim hayatımı değiştirdi. Milli sporcu olmak, hocamın yönlendirmesi, kendi azim ve çabam, ailemin yönlendirmesi, ailemin çok büyük desteği oldu katılmış olduğum turnuvalarda. Ee, ve hayatımı nasıl değiştirdiğini gördüm. Sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim bir üniversitede okudum. Ülkemi temsil ettim. İnsanların saygısını ve sevgisini kazandım. Ee, hayatımı kurabildim. Ve bunlar tamamen tesadüf eseriydi aslında. Kimse beni bana tutup şey demedi. Ya senin boyun fiziğin iyi, basketbolu bırak, böyle bir spor da var. Bunu denesen belki başarı kazanırsın demedi. Ve ben e, sürekli otobüslerde giderken çocuklarımızı görüyordum. Soruyorum, on iki yaşında ama bir seksen boyu var. Fiziği var, yeteneği var. Çünkü çok genç nüfusa sahibiz. Sokakta giderken görüyorum, yani herkes farklı takım sporlarına yönelmiş ve bireysel sporlardaki alabilecekleri başarıları görmezden geliyorlar. Ve ben de buradan bir yol açıp çocuklarımıza başarı kazandırabilirim diye düşündüm. Belediyemizle birlikte e, ücretsiz yaz okulu kursları açtık. E, oradaki yetenekli çocuklarımızı keşfetmeye başladım. E, bu kursların reklamını yaptım. Çocuklarımız gelsin. Anne babalarla gittim. Bütün anne babalarla bireysel konuşmuşumdur. Ya bu dövüş sporu, çocuğuma şöyle olur, burnu kırılır, eli kırılır. Aksine biz tam e, korumalı olarak bu sporu yapıyoruz. Çünkü amacımız bu zaten. Burnumuz kırılmasın diye bunu nasıl gardımıza alacağız? Bunu öğrenmek, e, yumruktan kaçmak veya birisi bize istemediğimiz bir şey yaptırmak isterse kendimizi nasıl koruyacağız? Çocuklarımıza evet, e, bunları tamamen e, bilinçli ve e, eğitimini almış bir şekilde aktardım. E, ve bunların meyvelerini de almaya başlıyorum. Çünkü bu bir süreç. altı ayda, bir yılda bunlar olmaz çünkü teknikleri öğrenmen, belli bir maç tecrübesi kazanman, bunlar için biraz zamana ihtiyacımız var. Ee, götürmüş olduğum iki tane sporcum var. Son Şanlıurfa'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda iki bin yirmi üç yılında iki tane sporcumla da iki Türkiye derecesi aldım. İkisi de Türkiye üçüncüsü oldu. Ee, ve Antalya'da yapılan şampiyonalarda Kendi salonum bünyesinde yetiştirmiş olduğum çocuklarımı da götürüyorum ve en son katılmış olduğumuz e, turnuvada on dört sporcu olarak katıldık ve yedi tane altın madalya aldık. üç tane ikincilik aldık. dört tane de e, üçüncülük aldık. Bunlar e, beni çok onur ediyor, çok gururlandırıyor ve e, dün bir olay yaşadık antrenmanda. Çocuğum çok güzel bir döner tekme tekniği uyguladı. Yani antrenmanlarda bu öğretmiş olduğum teknikleri onlar anlayıp, öğrenip e, uygulamayı yaptıkları zaman müsabaka anında bu beni çok gururlandırıyor, çok onur ediyor. Çünkü çocuklarımız büyüyecek, zaman çok hızlı geçiyor. Yani gözlerimin önünde hepsi büyüyor. Bu çocuklar on altı, on yedi, on sekiz yaşlarına geldiği zaman ben asıl meyveyi o zaman alacağım. Yani milli takıma gidecekler, ülkemizi temsil edecekler. Benim tesadüfen başlamış olduğum bu iş çok farklı bir yere evrilsin istiyorum. Daha sonra onlar da e, benim gibi salon açacaklar, sporcu yetiştirmeye başlayacaklar, bir spor adamı olacaklar ve bu sporu olabildiği kadar tabana yaymaya çalışacağız. Benim e, hedeflerim, vizyonum hep bu yönde. Ben evet üniversiteyi kazandım, bursumu aldım deyip birçok arkadaşım gibi sporu bırakabilirdim. Zaten para kazanıyorum veya gidip özel bir spor salonunda sadece P T ders verebilirdim, birebir özel ders. Ama ben emek vermek istiyorum. Bu spora emek vermek istiyorum. Çünkü bu spora çok şey borçluyum. Ee, ve ne kadar çok emek verirsem o kadar çok karşılığında maddi ve manevi olarak alacağımı düşünüyorum. Çocuklarıma sadece milli takım düzeyinde değil, yani kickbox, yumruk tekme atma, öğretme değil, bunların dışında e, bireysel davranışlarını da değiştirmek istiyorum. Bunlar nedir? E, gelen çocuklarımızı klasik müzik dinletiyorum. Kitap okuma yaptırıyorum. E, dişlerini fırçalama, ellerini yıkama, e, bu tarz konularda bilgilendirme yapıyorum. Çünkü hayat telaşesi herkesi sarmış durumda, anne babaları da. Bazen çocuklar çoğu şeyden ben burada görüyorum geri kalmış durumda. Ben onlara rol model olmak istiyorum. Ee, sadece burada çocuklara bir saat spor yaptırıp yorup terletip göndermek istemiyorum. Bu salona başlayıp benimle birlikte antrenman yapmaya başlayıp daha sonradan kitap okuma alışkanlığı kazanmış, dersleri kötü giderken derslerini daha iyi hale getirmiş, beslenme alışkanlıkları düzelmiş, uyku alışkanlıkları düzelmiş birçok öğrencim var. Ee, dediğim gibi bireysel de bakmıyorum aslında. Olabildiği kadar çocuklarımızın hepsine fayda sağlamak istiyorum. Bu şekilde de mücadelemi veriyorum.
Çok güzel size bir örnek vereceğim. Ee, üniversite ikideyim. Buradan Serhan hocamıza selam olsun. Eğitim ilke ve e, öğretimi dersimizde, eğitim bilimleri dersimizde özür dilerim. Dersteyiz. Kendisi e, şeyleri sevmiyor, dövüşçüleri sevmiyor. Kickbox, fight, yani bu tarz sporları yapanları sevmiyor. O yılda bizi milli takım kontenjanından okula aldılar. Herkes, benim bütün sınıf arkadaşım otuz kişiyiz, yirmisi milli sporcu. Bilek güreşçisi var, tekvandocusu, çekiç atanı, işte her branştan aklınıza gelen futbol, basketbol, handbol. Ben de kickbox branşından girdim. Ee, ve bize ödev verdi ve biz derste tahtaya çıkıp konu anlatıyoruz. Ben de arkada oturuyorum. Benim yanımda da sınıf başkanımız var, Ece. Ee, Serhan Hoca onu çok sever. Ece tahtada konu anlatıyor. Ee, ben de defterime bir şeyler not alıyorum. Ece konuyu anlatırken bir anda tıkandı. Konuyu anlatamamaya ve kekelemeye başladı. Ve ben de ona anlatmış olduğu konudan basit sorular sormaya başladım. Dedim, hocam dedim şöyle olsa nasıl olur? Ben şu kısmı anlamadım, tekrar anlatabilir misiniz? Burayı tekrar anlatabilir misiniz? Daha sonra Ece konuyu toparlamaya başladı. Ve kendine olan özgüveni daha da arttı. Çok güzel bir şekilde dersini bitirdi. Serhan Hoca en arkada oturuyordu. Kalktı, dedi ki bu kadar kişinin arasında ben Hasan arkadaşınızdan özür diliyorum. Ona şimdiye kadar dövüşçü dedim. Aslında o bir dövüşçü değil, o bir öğretmenmiş. Ee, vize ve finallerin hepsine de tam not veriyorum. Onlara çalışmasına gerek yok dedi. Ee, onun bu algısını kırdım. Ee, çünkü çok zor kırılan bir algıydı bu. Bütün arkadaşlarım da çok şaşırdı. Ondan sonra bana hep Hasan öğretmenim dedi. Ee, toplumda da böyle bir algı var. Kickbox yapıyor. Hiçbir şey anlamaz, dinlemez. Kafası sadece yumruk tekme atmaya basar algısı var. Öyle değil. Benim gibi birçok arkadaşım da var. Ee, kendini geliştiren, ülkemizi temsil eden, savunma sporlarına emek veren. Ee, ben bu algıyı kırmak istiyorum. Anne babalar zaten beni tanıdıktan sonra e, gerçekten bakış açıları değişiyor. Buraya salondan kapıdan içeri girdikleri zaman görüyorlar çocuklar kitap okuyor. İşte düzenliler, söz almadan konuşmuyorlar, izin alarak bir şeyleri yapıyorlar. Bunları görüyorlar ve bakış açıları tamamen değişiyor. Trafikte bir motor kullanıcısı olarak sürekli e, sıkıştırılıyorum, şey yapıyorum. Hiçbir zaman çizgimi bozmuyorum. Benim işim tamamen ringde ve tatamide. Mücadelem orada. İnsanlar hep konuşarak e, anlatıyorum ama tabii ki de her insan gibi benim de zor durumlarda kaldığım zamanlar oldu.
Bu spor sayesinde o zor durumları da kolaylıkla atlatmış oldum. E, kendimi savunmuş oldum ama bu algı yıkılacak. E, kickbox veya boks, Muay Thai, e, bu sporlar e, biraz da eski jenerasyonun etkisiyle farklı bir bakış açısına sahip ama biz yeni jenerasyon olarak e, alaylı değil de eğitimli hocalar olarak anne babaların bu algısını yıkıp e, çocuklara farklı bir ikinci şans da sunacağız. Sadece takım sporlarında değil, bu savunma sporlarında çocuklarımız e, disiplinli olabilirler. Bu sporların felsefesini alıp e, yarışmacı olabilirler, ülkelerinin bayraklarını temsil edebilirler, e, meslek sahibi olabilirler, kendileri gibi çocuklar yetiştirebilirler. Yani birçok farklı alana gidebilir. Anne babalara bu bilinci ulaştırmak istiyorum. Benle birebir çalışmak isteyen birkaç öğrencim olmuştu. Burada e, eğitim alıp kendini korumak istediğini söylemişti. Bu almış olduğu eğitimlerde kendisini bıçaklı bir saldırıdan korudu. E, erkek arkadaşı yine bir tartışma anında kendisine saldırmış ve kendini bu tartışmadan korudu, burnuna vurmuş. E, doğru yumruk ve tekniği öğrendiği zaman neresine nasıl vurması gerektiğini, kendini o anda burnuna vurdum dedi, bir anda yere düştü, gözleri karardı dedi. Ben de o sırada evden attım, canımı zor kurtardım dedi mesela. Başka bir olaya örnek verecek olursak bir tane hanımefendi geliyordu. Kendisinin kiracısı var. E, kiracısı a, kirasını yatırmıyor, sürekli ona zorluk çıkartıyor, fiziksel şiddet uygulamaya çalışmış kadına. Sen demiş istediğini yap, bir şey yapamazsın demiş, elini kaldırmış. O da refleks olarak adamın şeyine vurmuş, hayalarına doğru bir tekme atmış. Ben sadece e, şeyi göstermiyorum burada, müsabaka anlamında değil de kendimizi nasıl savunacağız, doğru noktalara nasıl vuracağız, bunlara yönelik çalışmalar da yapıyoruz. Belediyemizde yine geçtiğimiz yıllarda kadınlara yönelik e, ücretsiz kurslar e, açma teklifinde bulundum. Bu kurslarımıza katılan öğrencilerimiz oldu. Yine kendi salonumda birçok kez ücretsiz kurs açtık. Temel teknikler, on derste ne öğrenebiliriz? Gardımızı almayı öğrenebiliriz. Direkt yumruk nasıl atılır? Kroşe, aparkat nasıl atılır? Bunlardan, yumruklardan nasıl kaçarım? Daha sonra e, en kısa yoldan etkisiz hale nasıl getiririm? E, hayalara vuruşlar, gırtlağa vuruşlar, e, vücudumuzda karaciğere, karın boşluğuna vuruşlar, buruna vuruşlar. Buraya vururken nasıl vurmalıyım? Tarak kemiklerimi kullanmam lazım. Avuç içimle değil, parmaklarımla değil. E, kendimi de sakatlamadan nasıl bu teknikleri uygulayacağım? Burada birçok kez e, girişimde bulundum. Elimden geldiği kadar da e, kadınlarımızın kendilerini korumasını istiyorum.
En başta da söylemiştim. Bu bir tercih olmamalı, ya kickbox yapayım ya da yapmayayım veya e, stres atayım atmayayım değil de doğru yumruk tekme atmayı biz bilelim. E, daha sonra yolda giderken veya farklı yemek yerken bir şey olursa şu gardımı alayım, ellerim aşağıda olmasın ve o panik anında siz istemeden zaten refleks olarak eliniz gidiyor. Siz düşünmeseniz bile ben, ben de birçok kez yaşadım. Bir anda elim gidi, gidiveriyor. Bu refleks haline geliyor zaten tekrar ettiğimiz zaman. Evet, bunları e, bilinçlendirmeye çalışıyorum kadınlarımıza, çocuklarımıza, insanlarımıza. E, iki bin on bir yılında kickboksa çok fazla ilgi yoktu. E, gene bilenler yapıyordu çünkü bu kadar çok salon da yoktu. Kickboksun popülerliğinin artması daha çok biraz T V şovlarında e, bazı bizim abilerimiz, üst jenerasyonların yarışmalara katılmasıyla başladı. E, bazı örnekler vermek gerekirse Atakan Arslan var. Survivor'a katıldı. Survivor şampiyon oldu. E, Adem Kılıççı var. Adem abi buraya Antalya'da aralarda geliyor. Antrenman yapıyoruz. O Survivor'a katıldı. Kendisi milli boksör, olimpiyatlarda yarıştı. Yusuf Karakaya var. O da benim aynı salondan çık- çıkmış olduğum bir takım arkadaşım. O da Survivor'a katıldı. Yani gençlerimiz sürekli zaten çok popüler bir T V programıydı. Bunları izlerken onların yapmış olduğu gölge boksunu, sevinçlerini, onların kariyerlerini gördü ve daha ön plana çıkan isimler olduğu için kendilerini rol model gördüler. Biz de yapalım, biz de başlayalım. Daha sonra dünya çapında ünlü birkaç tane mankenin e, ben formumu tutmak için e, boks yapıyorum. Çünkü çok etkili bir kardiyo, kickboks yapıyorum. Aynı zamanda e, olumsuz yönden bakarsak bu kadına yönelik şiddetin artması gibi durumlarda, genel şiddetin artması gibi durumlarda bu bir ihtiyaç haline gelince insanlar daha da buna yöneldi. Ben kendimi korumalıyım. E, bunu nasıl yapabilirim en kolay yoldan? Savunma sporlarına giderek, öğrenerek ve olabildiği kadar yükselerek bir ivme kazandı. Tabii bu ivmeyle birlikte daha fazla spor salonu açıldı, daha fazla reklam oldu, daha fazla çocuğumuz yetişmeye başladı ve e, olumlu bir pozitif dönüş oldu kickboksa yönelik.
Fa Bilişim Amatör Sporu sundu.